Şöyle bir hayal edin. Hastane koridorlarında dolaşan, ilaç taşıyan, hatta hastalarla ilgilenen hizmet robotları. Yakın zamana kadar bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz bu sahneler var ya, artık kapımızı çalıyor. Peki bu teknoloji hayatımıza girdiğinde biz, yani hastalar, bu duruma gerçekten ne diyoruz? Hadi gelin bu işin aslını bir de birlikte deşelim. İşte bütün mesele bu soruda, değil mi? Bu soru aslında hepimizin içinde bir yerlerde dönüp duruyor. Bir yanda teknolojinin sunduğu o inanılmaz kolaylıklar, diğer yanda ise o insani dokunuşun, o sıcaklığın eksik kalma ihtimali. Şimdi önce bir gerçeği kabul edelim. Bu gelecekten bir sahne falan değil. Robotlar zaten aramızda. Bilim kurgudan çıkıp hastane koridorlarında dolaşmaya başladılar bile. Yani listeye bakınca hiç de fena değil, öyle değil mi? Yemek ve ilaç dağıtımından oda temizliğine, ateşinizi, tansiyonunuzu ölçmekten, doktorların sanal kontrollerine asistanlık yapmaya kadar bayağı geniş ve etkileyici bir görev yelpazesi var ortada. Tamam, robotların neler yapabildiğini gördük ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Yani biz hastalar bu duruma ne diyoruz, ne hissediyoruz? İşte asıl kritik soru tam olarak bu. İşte bu analizi bu kadar ilginç kılan da tam bu nokta. Araştırmacılar tahmin yürütmek yerine en doğrusunu yapmışlar. Doğrudan bize, yani hastalara sormuşlar. Ve bu anket öyle uzaklarda değil, tam burada, Türkiye'de yapılmış. Tam 394 kişiye sorulmuş. Yani elimizdeki veriler doğrudan bizim içimizden geliyor. Bu da sonuçları bizim için çok daha anlamlı kılıyor tabii.
Yani olay tam olarak şu terazide bitiyor aslında. Bir kefede hız, doğruluk, tutarlılık gibi vaatler var. Diğer kefede ise hepimizi düşündüren o şeyler. Empati yoksunluğu, güvenlik endişeleri, hata yapma ihtimali. Bakalım hangi taraf daha ağır basacak?
Haydi o zaman hazırsanız araştırmanın o ilginç sonuçlarına dalalım. İlk olarak bizi bu teknolojiye evet demeyi iten o güçlü nedenlere, yani terazinin avantajlar kefesine bir göz atalım. Sonuçlar inanılmaz net çıkmış aslında. İki tane devasal faktör öne çıkıyor ve hastaların "evet, ben bu robotu kullanırım" demesini doğrudan etkiliyor. Algılanan avantajlar ve algılanan değer.
Algılanan avantaj kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında anlamı çok basit. Bu robotların işleri daha hızlı, daha doğru, daha hatasız yapacağına ve sonuçta benim alacağım sağlık hizmetinin kalitesini arttıracağına dair o güçlü inanç.
Yani kısacası olay tamamen tek bir kelimeye kilitleniyor. Fayda. Eğer biz hastalar robotların bize somut bir fayda sağlayacağına, yani daha iyi bir hizmet alacağımıza inanırsak bu yeni teknolojiye kapıyı sonuna kadar açıyoruz.
Ve şimdi bence hikayenin en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Madalyonun diğer yüzüne, hepimizin aklındaki o amalara, o en büyük engel olması beklenen şeylere.
Hani hepimizin aklına gelen o sorular var ya, ya empati kuramazsa, ya benim özel durumumu anlamazsa, peki ya kişisel verilerim ne olacak, ya bozulursa? Ve tabii o tuhaf, insana benzeyip de tam olarak insan olmama hissi.
Normalde ne düşünürüz? Bütün bu endişelerin kararımızı en çok etkileyen faktörler olması gerekir, değil mi? Yani bir makinenin duygusuz olması ya da verilerimizi riske atması herhalde en büyük kırmızı çizgimiz olmalı. Yani mantıken öyle olması lazım.
Ama araştırma işte tam bu noktada hepimizi kelimenin tam anlamıyla ters köşeye yatırıyor. Bütün bu korkuların hastaların robotları kullanma niyeti üzerinde istatistiksel olarak sıfır, evet hiçbir anlamlı etkisi olmadığı ortaya çıkıyor. İnanılmaz değil mi?
Bakın bu tablo durumu çok net özetliyor aslında. Avantajlar ve değerin beklentiyi nasıl roketlediğini görüyorsunuz. Ama en büyük engel sandığımız dezavantajlar. Neredeyse denklemin tamamen dışında kalmış gibi. Peki ama neden? Yani aklımıza ilk gelen, en mantıklı görünen korkular nasıl olur da bu kadar etkisiz kalır? Merak etmeyin, araştırmacılar bu sorunun da peşine düşmüşler.
Araştırmacılar bunun için iki muhtemel açıklama sunuyor. Birincisi, insanlar gelecekteki olası risklerdense o an ceplerine koyacakları somut ve anlık faydaya odaklanıyor. Yani hızlı hizmet vaadi ya bir sorun çıkarsa endişesine galip geliyor. İkincisi de şu olabilir, hastaneye ve doktora duyduğumuz genel güven, onlar kötü bir teknoloji kullanmaz herhalde diye düşündürerek endişeleri daha en başından törpülüyor.
Bunu anlamak için de aslında çok uzağa gitmeye gerek yok. Pandemi dönemini bir düşünün. Araştırmanın da altını çizdiği gibi insanlar virüs kapma korkusuyla bir insan yerine bir robotla muhatap olmayı daha güvenli buldu. İşte o an temassız hizmet faydası diğer bütün riskleri bir anda anlamsız kılıverdi.
Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya nasıl bir resim çıkıyor? Bu bulgular hasta bakımının geleceği için bize tam olarak ne söylüyor?
Eğer bu analizden aklınızda sadece tek bir cümle kalacaksa o da bu olsun. Hastalar için daha iyi, daha hızlı, daha etkili bir hizmet alma vaadi, teknolojinin getirebileceği potansiyel korkulardan çok ama çok daha ağır basıyor. Elbette bu bulgular hastaneler ve sağlık yöneticileri için de çok önemli bir yol haritası demek. Mesele sadece robotları alıp bir yere koymak değil. Onları en doğru, en faydalı olacakları yerlerde kullanmak, siber güvenliği bir an bile unutmamak ve en önemlisi bu süreci herkesle şeffaf bir şekilde konuşmak şart.
Ve tüm bunlar bizi yine en başa, o en temel soruya geri getiriyor. Robotlar giderek daha fazla mekanik işi üzerimizden alırken sağlık hizmetinin asıl ruhu, asıl kalbi ne olacak? Geleceğin hastanesinde terazi hangi kefeye daha çok eğilecek? Kusursuz bir verimliliğe mi yoksa o asla yeri doldurulamayacak insani empatiye mi? İşte bu hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soru.